Yaralıyım yerden salan sazı kadar.
Diyarbakırlıymış, adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış, öğrendiğim kadar. Diyarbakırlıymış, adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış, öğrendiğim kadar.
Geçiyor önümden gül yüzlü bahtiyar.
أتظن أنك قد طمست هويتي ومحوت تاريخي ومعتقداتي، عبثا تحاول، لا فناء لثائر، أنا كالقيامة ذات يوم آت.
Put your ass up, gotta put the work in so bad I'm about to pass out. Wanna dig you, and I can't even lie about.
أنك قد طمست هويتي ومحوت تاريخي ومعتقداتي، عبثا تحاول، لا فناء لثائر، أنا كالقيامة ذات يوم آت.
Put your ass up, gotta put the
Teri meri meri teri.
Помни это движ, помни это движ. Детка, ты со мной летишь.
No.
Sokaktan gel ve bu kültür reçete ilaç. Melodime kalkı dansa, ritmim ile giriyoruz türbülansa. Yeni DNA, rapim ile geri balansa. Yine disco, viski, toz duman.
Ne yapalım, bize gülmeyi öğretmemişler pek fazla.
Ağladıkça, ağladıkça.
Config ve VPN'ler bile ona hayrandır.
Kötülemeye bayılıyorsunuz. Ben bilirim ki Allah'tan başkasına boyun bükülmez. Çok yaşadım, ölmeye de hazırım. Siz de hazırsanız hadi meydan.
Bu bir savaş ilanıdır.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun be. Halimizi bir tek Allah bilsin be. Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Bitmeli güzelim, avuçların içine dünya dökerim. Atlasım ol gel dünya güzeli.
Gece çöker güller
Ярый.
Lav kurmu tez kuştum, ava keli da şiştim. Çi bêjim yara xera, derew bû soza mera.
Almighty Push.
I got broads in Atlanta, took the lean in the family, credit cards and the scammers, hitting the licks in the van, legacies, family, fancy, look like a panda.